O nedenle ayrıca bir helallik burada alalım. Biliyorsunuz bu Müslümanlar ölümünde namazı kılınır. Herkesin günahı sevabı kendinedir. Burada önemli olan onu Müslüman olarak yanımızdan uğurlamak. O çok önemli. Herkes kendi yaptığını kendinedir. Şunu da bir hatırlatayım. Eğer biz imanımızla yaşayıp ölürsek, buradan biz uğurluyoruz ya, İnşallah oraya vardığımızda da orada birileri bizi karşılayacak. Bundan emin olun. Ama inancımızı muhafaza edelim. Günahımız var mıdır? Günah herkesin vardır. Günah olmayan kimse yoktur. Ama Allah'a olan inancımızı, şeyimizi unutmayalım. Ona bağlılığımız her zaman olsun. Eksiğimizi düzeltmeye çalışalım. İşte bu helallik de bu şeylerden biridir. Coşkun kardeşimizi ahirete uğurladığımız hala hayatında nasıl bilirsiniz? İyi olduğuna şahitlik eder misiniz? Ben bir kötülüğünü görmedim. Duyduklarımız bizi çok ilgilendirmiyor. Bakın buna çok dikkat edelim. Bazı insan hakkında fikirler yürütülür. Arkadaşlar kimse kimsenin imanımız Coşkun Kılıçarslan'a ahirete irtihal eden haklarınızı e, bunu derken hatırlatıyorum. Maddi olarak alıp vereceğiniz varsa babası ve kardeşi Selçuk burada. Selçuk da benim liseden öğrencimdir. Yani onu da söyleyeyim bu arada. Heh. Onlar burada maddi ve alacağınız, vereceğiniz varsa onu görüşmek kaydıyla ahirete irtihal eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, cümlemizin sonunu hayırlı eyle. Bizi Müslüman olarak dünyaya gelmeyi nasip eyledin. Müslüman gibi yaşamayı ve Müslüman gibi ölmeyi de bizlere nasip eyle. Coşkun evladımıza çıktığı yolculukta, biz de bu yolculuğa çıktığımızda hepimize kolaylıklar ihsan eyle. Ya Rabbi hatalarımızı cahilliğimize bağışla. Bizleri ve çocuklarımıza hidayetler da yaptığı iyilikleri bu evladımıza enis ve yoldaş eyle Ya Rab. Ve şahitliğimizi de kabul buyur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Bu Coşkun kardeşimizin alacağı vereceği olan kişiler varsa babası üstleniyor. Allah kendisinden razı olsun. Bu kardeşimizin Kur'an tilaveti bugün ilki mezarı başında, yarın akşam ve diğer akşam akşam namazından sonra bu camide okunacak. Yarın akşam Ve diğer akşam, akşam namazından sonra bu camide okunacak. Allah hepinizden razı olsun. Biliyorsunuz cenaze namazı birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senaük, ikinci tekbirde Allahümme salli Allahümme barik, üçüncü tekbirde duasını bilen duasını, duasını tekbirde selam. Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyit için duaya.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz cenaze namazımızı ve okuduğumuz, okumuş olduğumuz Fatiha-i Şerife-i dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ahiret yolculuğuna uğradığımız coşkun evladımıza rahmetinle, bütün geçmişlerimize ve rahmetinle, bizlere de merhametinle muamele eyle Allah'ım. Onun ve bizlerin yapmış olduğumuz hatalarımızı cahilliğimize bağışla ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, biz de ahiret yolculuğuna çıktığımızda bizim cenazemizi de uğurlayacak ve bize arkadan hayır dua edecek nesiller nasip eyle Allah'ım. Oraya göçtüğümüzde de buradan uğurlandığımız gibi orada bizlerin de karşılanmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Merhametinle muamele eyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kazan bendim ben.
قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Kazıma içtim ben yaptım. Ben ayaklarım ağrıdı.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من حسرة على العباد. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. لم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. إن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا.